Dikkat. Öbür adım. İleri. Marş.
Şöyle bir yaklaşın.
Marş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Dur. E, bak. Sağa, sola, dön. Ellerinize. Adım. Marş.
Hocamız dua okutacak.
Tamam beyler.
Öncelikle Ali kardeşimizin, Ali polisimizin ailesine sabırlar diliyoruz. Allah sabırlarını artırsın. Başka acılar göstermesin. Tüm polislerimizi, tüm kahraman güvenlik güçlerimizi, kahraman ordumuzu her türlü kazadan, beladan, afattan, mus- e, musibetlerden muhafaza eylesin. Şimdi Ali kardeşimizin, polis kardeşimizin ruhu için hep beraber bir dua edelim. Sizler de duaya iştirak edin. Amin deyin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecma'in.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vahdina ve veffikna ilal hakkı ve ila tariqin mustakim ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Öncelikle bugün aramızdan ayrılan Ali kardeşimizi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu, kahraman güvenlik güçlerimizi, huzurumuzu sağlayan polisimizi, askerimizi sen her türlü kazadan, beladan, afattan, musibetten, görünür görünmez tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri ve merhum Ali kardeşimizi de af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Geride kalan ailesine sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp müstecab olunan dualar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Şu anda senin huzuruna kaldırılan eller hürmetine, amin diyen diller hürmetine, sevdiklerin hürmetine, dualarımızı kabul, amellerimizi makbul, din ve dünyamızı mamur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, yapılan dualardan hasıl olan sevabı, ilk önce kainatın efendisi alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle. Ondan hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin, ehli beytin, sahabe-i kiramın, ulemanın, fukahanın, şühedanın, sülehanın, ehli imanın, ehli İslam'ın, şu anda uzaktan yakından gelerek dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin hanesinden tüm ölmüşlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Özellikle bugün aramızdan ayrılarak rahmeti rahmana kavuşan, ebediyete uğurladığımız Ali kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu dünyada işlemiş olduğu hata, kusur ve günahları varsa bağışla. Geride kalan ailesine, sevdiklerine sabırları ihsan eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, geçmişlerimizin ruhu için, sağlığımız, sıhhatimiz, afiyetimiz için, bugün aramızdan ayrılan, elin bir kaza sonucu aramızdan ayrılan merhum kardeşimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Allah sabırlar versin. Geride kalanlarına sabrı cemilleri ihsan eylesin inşallah. Allah sabrınızı artırsın. Başka acılar göstermesin inşallah.
Sabırlar versin. Hepsi
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Nasıl ki doğduğumuza inanıyorsak öldüğümüze